Ülkelerin en önem verdikleri konulardan biri savunmadır. İçten ve dıştan gelebilecek her türlü tehdide karşı daima hazırlıklı olmalıdırlar. Bir ülkenin ayakta kalabilmesi için düzenli bir orduya sahip olması şarttır. Ülkenin bütünlüğü esastır. Bu amaçla askeri eğitime büyük özen gösterilir ve ordular en modern teçhizatlarla donatılır. Aynı durum insanlar için de geçerlidir. İnsanların da düşmanları vardır. Ancak bu düşmanları göremeyiz. Hatta onların farkında bile olmayız. Fakat onlar hep oradalar. Soluduğumuz havada, içtiğimiz suda, yediğimiz yemekte. Kısacası hayatın sürdüğü her yerde. Doğduğumuz andan itibaren etrafımız görünmeyen sinsi ve saldırgan bir topluluk tarafından kuşatılır. Bunlar mikroplardır. Bakteriler, mantarlar ve virüsler. Yerler, ürerler, avlarlar ve avlanırlar. Ancak her türlü dış tehdide karşı bizi ustaca koruyan bir ordu bedenimizde hep hazır bulunur. Savunma sistemimiz.
Üyelerinin sayısı bir trilyonu geçen sistematik topluluk. Evrende bilinen en kalabalık, en düzenli ve en disiplinli ordu. Bu filmde yaşadığımız ortamı paylaştığımız mikro canlıları, mikropları tanıyacak ve bedenimizin onlara karşı verdiği mücadeleye tanık olacağız. Dost ve düşman kuvvetlerin bilinçli olarak nasıl hareket ettiklerini hayretle izleyeceksiniz. Ve savaşın her aşamasına hakim olan bu bilincin onları yaratan Yüce Allah'a ait olduğunu fark edecek, Allah'ın hastalıkları neden yarattığını kavrayacaksınız. Savunma sistemimiz. İçinizdeki bu büyük orduyla tanışın. Her ne kadar temiz ortamlarda bulunduğumuzu düşünsek de, gerçekte çevremizi birçok mikro canlıyla paylaşırız. Bunların en büyükleri toz akarlarıdır. Bu mikroskobik hayvanlar, derinizin üzerindeki kılların etrafında yaşarlar. Daha da küçükleri ise kimi zaman milyonlarca bireylik koloniler halinde yaşayan mikrop türleridir. İnsan bu görünmez canlılarla kuşatılmış durumdadır. Bedenimizi işgal için fırsat kollayan düşman her an pusuda beklemektedir. Bakteriler, uygun ortamı buldukları ilk fırsatta çoğalan tek hücreliler. Mantarlar, nemli ortamlara hakim olan asalaklar ve virüsler. Ancak elektron mikroskobunun keşfiyle varlığından haberdar olduğumuz, bilinen en tehlikeli işgal kuvvetleri. En sinsi ve tehlikeli olanları grip virüsü, çiçek virüsü, Ebola, çocuk felci, AIDS virüsü ve diğerleri.
Bundan bir asır kadar önce, ilkel ışık mikroskobu altında bilim adamlarının cevap aradığı esrarengiz bir soru vardı. Hücreler görünmez bir düşman tarafından şaşırtıcı bir hızla imha ediliyordu. Bu toplu hücre ölümlerinin sebebi o yıllarda bilim adamları için bir sırdı. Ta ki Alman bilim adamları bin dokuz yüz otuzlu yıllarda elektron mikroskobunu icat edinceye dek. Bu görüntüleme teknolojisinde bilinen ışık mikroskoplarından farklı olarak ışık hüzmesi yerine elektron parçacıkları kullanılmaya başlandı. Ve cisimler yedi bin kez büyütüldüğünde bu esrarengiz düşman artık görülebiliyordu. Virüsler. Böylece yaşamın yepyeni bir boyutu keşfedilmiş oldu. Çok çeşitli, ilginç geometrik şekillerden oluşan, trilyonlarcasının tek bir noktaya sığdığı bir topluluk. Bu yüzden yeryüzündeki en küçük yaşam formu olarak bilinirler. Çünkü boyutları milimetrenin yalnızca binde biri kadardır. Virüslerin yapısı en zor koşullarda bile zarar görmemek üzere tasarlanmıştır. Ele geçirecekleri hücreyle karşılaşıncaya dek kristalleşmiş halde bekleyebilirler. Sabırlıdırlar. Yaşamla ölüm arasında bir yerde asırlarca bile bekleyebilirler. Çoğalmak üzere kodlanmışlardır. Ve tabii çoğalırken zarar vermek. İşte virüslerin günümüz bilgisayarlarının yardımıyla daha anlaşılır hale gelen ayrıntılı yapıları. Ve insanlığı çaresiz bırakan AIDS virüsü. İçinde bir protein kılıfında dikkatlice korumaya alınmış bir D N A zinciri yer alır. Taşıdığı bilgi, işgal ettiği hücrelerde yeni AIDS virüslerinin nasıl üretileceğini tarif etmektedir. Virüsler bitki, hayvan ya da insan hücresine girip onun besinini, enerjisini ve organellerini kullanmadan yaşayamaz ve çoğalamazlar. Çünkü virüslerin kendi başlarına yaşayıp çoğalabilecekleri sistemleri bulunmaz. Bu yüzden ihtiyaçlarına uygun bir hücrenin içine girer ve onu işgal eder. Böylece hedef hücre kısa bir süre içinde virüs üreten bir fabrika haline gelir.
Virüs ilk aşamada hücrenin kendisine uygun olup olmadığını büyük bir titizlikle tespit eder. Özel algılayıcılar sayesinde hücreyi kontrol eder. Daha sonra eritici enzimler kullanarak hücrenin zarında bir delik açar. Buradan kendi genetik kodunu hücrenin içine bırakır. Şu anda hücrelere sızan virüsleri izliyorsunuz. Hiçbir şeyden haberi olmayan hücre normal faaliyetlerine devam etmektedir ve ihtiyacı olan proteinleri ürettiğini zannederek bu yeni D N A'yı kopyalamaya başlar. Bu akılcı tuzak yüzünden hücre kısa sürede kendi düşmanını üreten bir fabrika haline gelir. Hücre bir süre sonra virüslerle dolup taşar ve patlar. Etrafa dağılan yeni virüsler bu akıllı üreme taktiğini başka hücrelerde tekrarlamaya devam edeceklerdir. Virüsler oldukça seçicidirler. Farklı virüs tipleri bedenimizdeki farklı dokulara saldırır. Kuduz, beyin dokusunu oluşturan hücrelere hücum eder. Çeşitli soğuk algınlığı virüsleri, burun ve sinüslerimizi kaplayan hücrelere yönelir. Kabakulak virüsü yalnızca ağzımızdaki tükürük bezlerini enfekte eder. Hepatit virüsü ise karaciğere yerleşir. Grip enfeksiyonu savunma sistemimizi en çok uğraştıran hastalıktır. Çünkü her yıl farklı bir grip virüsü salgın hastalığa neden olur. Ve her kış karşımıza ilk kez karşılaştığımız bir virüs çıkar. Farklı özelliklere sahip grip virüsleri karşısında savunma sistemimiz hep ciddi bir mücadele vermek zorunda kalır. Her yıl farklı bir grip aşısı üretilmesinin sebebi budur. Bu derin dondurucu farklı grip virüslerini barındırmaktadır. Her kap farklı bir yılda salgına neden olmuş bir grip neslini içermektedir. Bu virüsler hala çok tehlikeli. Çünkü ölü değil, sadece uyku halindeler. Eğer bin dokuz yüz seksen sezonu grip virüsünü ısıtıp solursanız hasta olursunuz. Bu soğuk koridorlar ve kapalı kapılar ardındaysa insanlık için daha tehlikeli bir virüs uyumakta. Çiçek virüsü, sahip olduğu strateji ve hedefi kolayca alt etmesi nedeniyle özellikleri hala araştırılıyor. Dünyada yalnızca iki yerde, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nde saklanıyor. Fonksiyonları iyice kavranıncaya dek saklanmaya da devam edilecek.
Virüslerin son derece etkili bir strateji ve planlama dahilinde hareket ettiği çok açıktır. Öyle ki virüsün sahip olduğu özellikler tam olarak hücrenin içinde çalışan sistemi kullanacak şekilde tasarlanmıştır. Virüsü yaratanın hücrenin çok karmaşık çalışma prensiplerine de hakim olduğu çok açıktır. Kuşkusuz bu yaratıcı hem virüsü hem de içine yerleşeceği hücreyi yoktan var eden Yüce Allah'tır. Biz gökleri, yeri ve her ikisinin arasındakileri hakkın dışında herhangi bir amaçla yaratmadık. Küçücük boyutlarıyla kendilerinden milyonlarca kat büyük olan insan bedenini hastalığa, bazen de ölüme sürükleyen virüsler, insanlara acizliklerini hatırlatmak için Allah'ın yarattığı özel varlıklardır. Allah hem hastalığı hem de şifasını yaratandır. Virüsleri hastalıkların nedeni olarak yaratmıştır. Şifa ise bedenimizde yer alan bir başka yaratılış mucizesinde, yani savunma sisteminde saklıdır. Etrafımızda karşılaşabileceğimiz bir mikrop hep vardır. Hele bu bir virüsse tehlike ciddi boyutta demektir. Virüs bedenimizin burun ya da ağız boşluğundan içeri girdiğinde kendisi için elverişli bir hücre arar. Ama onu karşılayacak bir savunma ordusu vardır. Bu ordunun virüsleri ilk karşılayan birlikleri, vücudumuzda sürekli olarak devreye gezen makrofajlardır. Yani vücutta dolaşan temizlik birimleri. Makrofajlar hücrelerimizin arasında dolaşarak düşmanların vücudumuza yerleşmelerini engellerler. Mikropları kendi hücrelerimizden ayırt edebilmek için özel bir eğitime tabi tutulmuşlardır. Yapıları itibariyle birçok hedefe birden yönelebilir ve aynı anda pek çok mikrobu yok edebilirler. Yabancı olduğunu anladıkları her şeyi yutup sindirerek yollarına devam eder.
Eğer düşman saldırıya geçen makrofajların baş edebileceğinden fazla sayıdaysa, makrofajlar pirojen denen özel bir madde salgılarlar. Bu madde tüm savunma sistemini alarm durumuna geçiren çağrıdır. Pirojen ayrıca beynin ateş yükseltici merkezini uyarır ve insanın ateşi yükselir. Ateşi yükselen insan doğal olarak dinlenme ihtiyacı hissedecektir. Böylece enerjinin başka şekilde harcanması önlenmiş olur ve vücudun bütün enerjisi öncelikle savaşa ayrılır. Savunma sistemimizin savaşa başlamadan önce mutlaka düşmanı iyice tanıması, istihbarat yapması gerekir. Burada makrofajlara önemli bir görev düşer. Çünkü makrofajlar düşmanla göğüs göğüse bir savaş veren ve ilk teması sağlayan birliklerdir. Bu amaçla makrofaj bir virüsü yakalayıp yuttuğunda, virüse özel bir parçayı dışarıdan fark edilebilecek bir şekilde bir bilgi paketi olarak üzerinde taşır. Bu, savunma sisteminin yardımcı T hücreleri için hazırlamış olduğu bir istihbarat bilgisidir. Oldukça dinamik olan bu birlikler, düşman hakkındaki istihbaratı savunma ordusunun her birimine deşifre edip yayarlar. İstihbaratı alır almaz yardımcı T hücreleri öncelikle diğer hücreleri düşman tehdidi hakkında uyarır. Bunun için lenfokin isimli bir molekül salgılar. Bu kimyasal mesaj, diğer hücreleri hemen harekete geçiren savaş alarmıdır. Böylece görev için hazır bekleyen B lenfositlerinde mikropları etkisiz hale getirecek olan antikorların üretimine başlanır. B lenfositleri bu stratejik görevi nedeniyle birer silah fabrikası gibidirler. İstihbarat bilgisi değerlendirilerek üretilmiş, düşmanı etkisiz hale getirecek antikorlarsa düşmana özel füzelere benzerler. B hücrelerinin antikor üretim hızı ise şaşırtıcı bir düzeydedir. Her saniye binlerce antikor yaparlar.
Görüldüğü gibi yardımcı T hücrelerinin B hücreleriyle gerçekleştirdiği bu haberleşme, tüm orduyu silah üretmeye çağıran çok hassas bir alarm kodudur. Vücutta acil seferberlik ilan edilmiştir. Artık beden topyekün savaştadır. Savunma ordusu kısa bir sürede toplanır ve hazır hale getirilir. Antikor, üç boyutlu protein yapısıyla düşmana tıpkı bir anahtarla kilit arasındaki uyum gibi tam olarak oturur. Bakteri ya da virüsün hakkında istihbarat elde edilmiş belli bölümlerine kilitlenecek ve düşmanın biyolojik yapısını bozacaklardır. Böylece istilacı mikroplar etkisiz hale getirilirler. Çünkü B hücreleri ürettikleri antikorları kendilerine ulaşan istihbarat doğrultusunda hatasız olarak şekillendirmişlerdir. Bu, savaş alanındaki düşman tankının güdümlü bir füzeyle vurulmasına benzer. Bu şekilde her düşman için onun yapısına uygun bir antikor silahı hazırlanır. Öyle ki bir mikrop için üretilen antikor, başka bir mikrop için etkisizdir. Bu hassas antikor üretimi, milyonlarca kilidin her birine uygun anahtar yapmaya benzer. Ancak gözle göremediğimiz küçüklükteki bir B hücresi, bu hassas üretimi hatasız yürütmektedir. Bu, insan aklının kavrama sınırlarının ötesinde bir başarıdır. Düşman hakkındaki istihbaratı tüm hücrelere ulaştıran yardımcı T hücreleri, bir başka uzman birliği, katil T hücrelerini de harekete geçirir. Virüsler, üretilen antikorlar tarafından etkisiz hale getirilir. Ancak çoğu zaman işgalci virüsler çok sinsi yollar izlerler. Virüs bir hücrenin içine girdiğinde antikorlar bu virüse ulaşamazlar. Virüsler hücrelerin içine bazen o kadar iyi saklanırlar ki ne antikorlar ne de T hücreleri düşmanın farkına varabilirler. Çünkü dışarıdan her şey çok normal görünür. Ancak savunma sistemi her şeye rağmen bir anormallik olduğunu hisseder. İşte bu durumda öldürücü T hücreleri virüs tarafından işgal edilmiş hastalıklı hücreyi imha eder. Yardımcı T hücreleri sadece öldürücü T hücrelerini uyarmakla kalmazlar. Makrofajları da olay yerini bir an önce temizlemeye çağırırlar.
Bu davranışa büyük bir akıl hakimdir. Çünkü öldürücü T hücreleri öncelikle içinde düşman saklanan hücrelerle normal hücreleri birbirinden ayırmak zorundadırlar. İşgal edilmiş hücreyi bulduklarında kimyasal bir madde enjekte ederek onu imha ederler. Mikroplara karşı zafer kazanıldıktan sonra baskılayıcı T hücreleri savaşı durdururlar. Savaş bitmiştir ama asla unutulmayacaktır. Savaşta görev alan bazı B hücreleri ömürlerinin uzun olması sağlanarak geçmişteki istilacıların moleküler kayıtlarını tutarlar. Amaç, gelecekteki olası bir savaşı hızlandırmaktır. Bu hafıza oldukça güçlüdür. Aynı düşmanla bir kez daha karşılaşıldığında, bu defa uygun silah daha kısa sürede hazırdır. Bellek hücrelerinin ömürleri diğer hücrelerden çok daha uzundur. Ayrıca ömürlerinin sonunda bölünerek yapılan bir savaşın bilgilerini yeni bellek hücrelerine aktarırlar. Bu özellikleri sayesinde hafızalarındaki bilgiyle senelerce insanları hastalıklardan korurlar. Böylece insan küçük bir çocukken yakalandığı bir hastalığa, ileri yaşlarda bir daha yakalanmaz. Oysa bir hücrenin uzun vadeli bir strateji belirlemesi, sonra da bilgi saklamaya karar vermesine imkan yoktur. Elbette bu, hücrenin geliştirdiği bir yetenek değil, onu yaratan Yüce Allah'ın kendisine verdiği bir özelliktir. Onların sözleri seni üzmesin. Şüphesiz izzet ve gücün tümü Allah'ındır. O işitendir, bilendir.
Vücudumuza sızan her mikroba karşı büyük bir savaş verilir. Bu savaşın kahramanları askeri eğitimden geçmemiştir. Akıl sahibi insanlar da değildir. Bu savaşın kahramanları milyonlarcası bir araya geldiğinde bir noktanın içini doldurmayacak kadar küçük olan hücreciklerdir. Üstelik bu ordu sadece savaşmakla kalmaz, savaş stratejilerini kendi başına belirler, tüm silahları da kendisi üretir. Bütün bu işlemler hücrelerimizin değil de bizim kontrolümüzde olsaydı, bu organizasyonun üstesinden asla gelemezdik. Dolayısıyla karşılıklı konuşmak, anlaşmak, plan yapmak ve bu planlar doğrultusunda mükemmel bir organizasyonla hareket etmek gibi vasıfların hücrelerden veya organlardan beklenemeyeceği açıktır. Düşünün ki burada söz konusu olan birçok organ ve bir trilyon kadar hücredir. Hiç tartışmasız bir trilyonluk insan topluluğu böylesine kusursuz bir biçimde organize olarak hareket edip yapacaklarını aksatmadan, unutmadan, şaşırmadan, karmaşa çıkarmadan savunma yapmak gibi zorlu bir görevi asla yerine getiremez. Burada kesin olarak kabul edilmesi gereken tek bir gerçek vardır ki, o da doğadaki küçük büyük her şey gibi tüm hücreleri de sonsuz bir güç, bilgi ve akıl sahibi olan Yüce Allah'ın yarattığıdır. İnsana şifayı Yüce Allah'ın verdiği, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in sözleri örnek verilerek bildirilir. Bana yediren ve içiren O'dur. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Beni öldürecek, sonra diriltecek olan da O'dur. Din günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur.